Wednesday ile uğraştığım günden beri sabahlara kadar uykusuz kalıyordum. Çünkü çok korkuyordum. Ama korkunun ecele bir faydası yoktu. Bu yüzden yatağımdan çıkıp eski evime taşınmaya karar verdim. Eşyalarımı toplayıp eski evin yolunu tuttum. Az gittim, uz gittim. Bir süre sonra eski evime varmıştım. Burada güvende hissedebileceğimi sanıyordum. Fakat yanılmıştım. Burada da güvende hissetmiyordum. Ben de güvende hissetmek için evime bir alarm sistemi kurmaya karar verdim. Bu yüzden evimin kapısının önüne iplerden oluşan bir tuzak kurdum. Bu kurduğum tuzağa göre eğer evime biri girmek isterse bu iplere takılacaktı ve bu ipler ses çıkaracaktı. Tamamdır, tuzak işini de hallettiğime göre rahat bir uyku uyuyabilirim diye düşünüp hızlıca yatağıma yattım. Ben yatağımda mışıl mışıl yatıp uyurken dışarıdaki Wednesday ise hiç uyumuyordu. Tam tersine gece gündüz demeden benim izimi sürüyordu.
Burayı bulmak kolay olmadı ama Wednesday'in bulamayacağı hiçbir şey yok. Benden kaçabileceğinizi mi sandınız ezikler? <laughs> Lütfen beni bırak, lütfen beni bırak. Sen sus bakalım ezik, sen bunu çoktan hak ettin. Arkadaşının evine beni getirdiğin için teşekkür ederim. Şimdi ben arkadaşından öcünü alayım da gör. <laughs> Senin için çok üzülüyorum. Arkadaşına yaptığım her şeye şahit olacaksın. Of, kapı da kapalı ama sen açarsın değil mi? Hadi bakalım aç şu kapıyı. <laughs> Ay, bu kız da beni güldürüyor. Neyse, ilk aşamayı hallettik. Ezik kız kapıyı açtı. Şimdi çocuğu bulma zamanı. Ama önce şu köpek probleminden kurtulmam lazım. Köpecik neredesin? Bak ben sana ne getirdim. Köpecik.
Ha, bu sesler ne ya? Allah Allah. Halis ne biçim sesler çıkarıyorsun? Bir şey mi oldu kızım? Herhalde bir şey olmamıştır. Sonuçta evimde tuzaklar var ve Wednesday bu evi bilmiyor. O yüzden herhalde hiçbir şey olmamıştır. Neyse yatayım bari tekrar. Ay ay ay, güvendeyim. Korkmama gerek yok.
Tamamdır. Köpek işi de çözüldü. Bu iş de çözüldüğüne göre sıra küçük velette. Ona yaptığı her şeyi bir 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 ödeteceğim. Ha? Bu da ne? Aa, bu bir tuzak. Bana tuzak kurmuş pis velet. <laughs> Gerçekten beni fazla hafife alıyor. Wednesday bir tuzağa düşebilir mi? Hayır, asla düşemez. Hemen bu tuzağı hallet. Aferin tıpkı sana öğrettiğim gibi. Bunu da atlattık. Of, gerçekten beni yordu bu. Neyse, gidip bulayım da artık şuna gününü göstereyim.
Ha? Bu ses ne ya? Telefon sesi bu. Telefon çalıyor. İyi de benim telefonum yanımda ki. Allah Allah. Kimin telefonu çalıyor? Neyse dur gidip bakayım. Allah Allah. Bu telefon ne kadar çaldı ya? Kim arıyor ki? Çok merak ettim. Dur bakayım kim arıyor.
Aa, bilinmeyen numara arıyor. Bilinmeyen numara da kim ya? Allah Allah. Neyse, herhalde bir arkadaşımdır. Dur bir bakayım. Alo, buyurun, kimsiniz?
Mert kaç evden, hemen kaç. Sana oyun oynuyor, seni bulacak. Çabuk evden çık.
Ne diyorsun ya? Ne kaçması? Hiçbir şey anlamıyorum. Allah Allah, sen buraya nasıl girdin?
Merhaba Mert. Beni özledin mi? Ben seni hiç özlemedim. Çünkü bana yaptığınız şeyi asla ama asla unutamıyorum. Neden mi buradayım? Çünkü sizden öcümü almaya geldim. Hazır mısın Mert? Olacaklardan artık ben sorumlu değilim. Siz çok yanlış insana bulaştınız. Al sana. Bana bakın. Uyanın, uyanın, hadi uyanın.
Ne oluyor ya?
Neredeyiz biz?
Uyandınız demek. Bu kadarla mı kalacağını sanıyordunuz gerçekten? Size yaptıklarınızı ödetmeyeceğimi mi sanıyordunuz? Yanılıyorsunuz. Şimdi size bir sürü acı çektireceğim. Hemen benim aletlerimi getir. Güzel. Şimdi benim alet edevatlarımı getirirken ben dinleneyim. Şu iki bücür beni çok yordu gerçekten. Siz burada bekleyin ve son duanızı edin. Hadi görüşürüz.
Mert ne yapacağız? Ben çok korktum.
Tamam, merak etme. Bir şey yapacağız. Onun gitmesini bekleyelim. Bakayım gidiyor mu? Tamam gidiyor. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Benim cebimde kesici bir alet var. Eğer ona ulaşabilirsem bizi çözerim ve biz özgürlüğümüze kavuşuruz. Yalnız cebime ulaşamıyorum. Cebime senin ulaşman lazım. Eğer ulaşırsan gerçekten kurtuluruz.
Merak etme Mert. Benim ellerim uzun olduğu için cebine kolayca ulaşabilirim. Dur şuradan almaya çalışayım. Heh, aldım.
Ah, alabildin mi? Tamam. Hadi o zaman onu bana ver. Ah, elimi çıkartamıyorum yalnız. Ah, yapamıyorum. Senin o kesici şeyle ipi kesmen lazım.
Merak etme Mert. Ben şimdi keseceğim.
Hadi. Ah gayret. Az kaldı. Hadi.
<laughs> İnanamıyorum ya. İki ezik kaçmaya çalışıyor. Çok şaşırdım. Aslında hiç şaşırmadım. Neden? Çünkü zaten ben bunu planlamıştım. Wednesday'den hiçbir şey kaçmaz. Her şey planladığım gibi ilerliyor. Hadi bakalım kaçın da göreyim.
Ah, sonunda başardık Mert.
Al şunu. Tamam. Hadi buradan kaçalım o halde.
Tamam.
Bak bakayım Wednesday bize bakıyor mu? Aa, Wednesday nereye gitmiş? Aa, Wednesday burada yok. Tamam. Çok iyi bu. O zaman hemen kaçalım buradan.
Tamam.
Nereye gidelim biliyor musun?
Nereye?
Eve gidelim. Eski eve gidelim ki eski evde güvende oluruz.
Tamam.
En azından oraya giremez. Hadi yürü.
İyi ki kaçtılar. Yoksa her şey çok daha kolay olurdu. Wednesday asla kolayı sevmez. Ha, el geldin mi? Ne yazık ki o elindeki şeye gerek kalmadı. B planına geçmemiz gerekiyor. Hadi gel benimle. B planına geçiyoruz.
<laughs> Geldik.
Mert.
Geldik, güvendeyiz.
Biri var mı?
Yok, evde biri yok. Kapıyı kapat. <laughs> Kilitle kapıyı.
Mert ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız biliyor musun? Bu evdeki tüm eşyalarımızı alacağız. Sonra bu evi terk edeceğiz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam ama nasıl yapacağız bunu?
Çünkü
Ya girişte bizi görürse?
merak etme, göremez. Ha, ha.
Bu ses de ne?
Bilmiyorum. Telefon sesi.
Mert çok korkuyorum.
Nereden geliyor? Salondan geliyor.
Mert, ilk önce sen git bak. Ben korkuyorum.
Tamam, ben gidiyorum.
Hadi git bak.
Gel bakayım. Buradan geliyor. Telefon çalıyor. Aman Allah'ım.
Mert, bu ne?
Bilinmeyen numara arıyor.
Sen aç, ben açamam. Korkarım ben.
Bu büyük ihtimalle Wednesday. Allah, bir şey diyecek galiba. Dur bakalım ne diyecek öğreneyim.
Ne diyecek? Aç bakalım.
Dur bakayım. Alo.
Alo, Mert, ne yapıyorsunuz? Biliyor musun burada kim var? Ben sana sesini dinleteyim. <laughs> Evet, köpeğin Paris. Onu aldım. Onu özlemediniz mi? Eğer hemen teslim olmazsanız bana köpeğini bir daha asla ama asla göremezsin. Sizi bekliyorum. Çok az süreniz var. Hemen gelin ve köpeğinizi alın. <laughs>
Hayır, Paris'i bırak, tamam mı? Allah.
Paris mi? Ne diyor?
Suratımı kapadı. Paris'i almış.
Ne yapacağız şimdi Mert?
Eğer onun yanına gidip teslim olmazsa Paris'e zarar verebilir.
Hayır, ben teslim olmam.
Tamam, teslim olmayacağız ama bir şey yapmamız lazım.
Bir plan yapmamız lazım.
Buldum. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bu telefonu buraya kim koydu?
Bilmiyorum ki, kim bizim evimize girip bu telefonu koymuş olabilir ki?
Wednesday'in yardımcısı koydu. Yani şey koydu. O Wednesday'in yürüyen eli var ya, o koydu. O koyduysa o zaman o nerede demektir?
Bilmiyorum ki, demek ki hala burada bir yerde olmalı. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Wednesday'in yardımcısı olan eli yakalayacağız. Çünkü benim köpeğimi aldı. Benim kimse köpeğimi alamaz, anladın mı benim? Köpeğim benim için her şey demek.
Nasıl yapacağız Mert? O kadar küçük ki her yere saklanmış olabilir. Ayrıca biz evde yokken bile evimize girip telefonu buraya koymuş ve Paris'e almışlar. Öyle bir plan yapmalıyız ki hem eli almalıyız hem Paris'i geriye almalıyız. Ama nasıl bir plan yapmalıyız?
Benim aklımda bir fikir var. Gel beni takip et.
Mert, neden elimi böyle tutuyorum? Planı anlatır mısın artık?
Tamam, anlatıyorum. Bakayım el orada mı? Değil. Anlatıyorum bak o halde. Bak şimdi eller neyi sever?
Bilmem.
Elleri severler. Yani eller ellere aşık olurlar. O da erkek el olduğu için, seninki de kız eli olduğu için erkek el senin elini flört etmek isteyecek. O yüzden gelecek. Geldiğinde de ben onu bundan yakalayacağım.
Çok iyi plan, sevdim, hadi. Mert bak geliyor geliyor, çabuk acele et.
<gasps> Geliyor. Al bakalım el.
Tut hemen sıkıcı. Şimdi bu elle ne yapacağız?
Sıkıcı tut. Ne yapacağız biliyor musun? Allah kaçmasına izin verme. <laughs> Tamam, tuttum. Tuttum. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Wednesday ile pazarlık yapacağız.
Tamam hadi.
Ele karşılık Paris'i isteyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
O halde telefonu çıkarıp da Wednesday'i arayalım. Alo Wednesday, eli elimizde. Eğer Paris'i dediğimiz yere getirmezsen eli bir daha asla göremezsin.
Tamam, sizi buluşma yerinde bekliyorum. <laughs> İnanmıyorum ya. Sahte şeyi yakaladılar ve mutlular. <laughs> Bilmiyorlar ki gerçek şey benim yanımda. Aferin benim güzel şeyim. Seninle gurur duyuyorum.